Şimdi pot basmadan kesebilir miyim? Vallahi pot basmayacağım. Kesersen kesersin kardeşim. Sıfır pot.
Domin.
Mesela asas. Hop. 75 attım. Bilerek vurmuyorum ha. Şimdi vurdum. 60'ı stekliyorum. Stamina dönüyor ya, bu sayede daha iyi oluyor bizim için. Tamam, kardeşimiz öldü.
Diamond kill.
VS atarken stamina'yı da bir yandan kontrol ediyoruz.
Legend kill. Legend kill.
Fatih Lover hoş geldin. Aleykümselam. <clears throat>
Double kill. Emerald kill.
Şey yazmıştı dün canlı yayında. DM attı adam bana. Volkan 6-7 saat mi dedi? 9 saat mi bir şey dedi. Ne yapıyor? Ah be güzel kardeşim. Ah be güzel kardeşim. Ne oldu? Kesemeyince oturuyorsun.
Multi kill.
Eline sağlık. <laughs> Omuz var. Şansını denese var ya tek yiyeceğim belki de. Şansını denemeden ton atıyorlar.
Legend kill.
Böyle daha mı iyi oldu okçu?
Emerald kill. Domin.
Uuu, aynı anda. Aynı anda. Level TS çok hasarlı ama.
Ruby kill.
Gel buraya, gel buraya. <laughs> Ben de öyle düşünmüştüm.
First kill.
Bak şimdi. İzliyor musunuz dostlar? Böyle bir ölüm sahnesi göremezsiniz ha başka bir yerde.
Hero of Elmerod. Legend kill.
Kill kalmadı vuracak. Ama keseriz ya.
Diamond kill.
Çok ince gördüm ama adamı. Yalan mı Allah?
Double kill.
Malis işine girerse şuna bir aş. Bir kereyle düşerse ölür de.
Olivine kill. Sapphire kill.
Kırdım. Yakıştır. Minörlüyorlar onu da. Baksana savaşta bile bug var yani. Adamın ne yaptığı belli olmuyor. Azul. Aldım 10 kanı, rahat oyna. Patla ona, patla patla ölecek. Azul tutuyorum kardeşim, dayan. Artı 1200. Bir tane restore. Birlemesini verdim onun ben. Devam et, devam et, devam et. Bir anda dön bu kardeşimize. Bakayım yaklaştım mı? Geldim. Rush'ını verdim. Yapış. Ölecek bu. Bir tane 60 vurdum. Onun minörlerse
First kill.
gerçi gittiği yerde öldü.
Double kill.
Güzel oluyor, güzel. Çekin birbirinizi sürekli. Ama Priest olmaz. Priest çekersen işin rengi değişir.
Bak gel tamam gel Pires gel. Asas da var yanında bunun.
Diamond kill.
Manamı çektim. Okçu gelmiş.
Emerald kill. Dominating. Ruby kill.
75'in hazır mı Yuno? Ben de hazırım kardeşim.